Ee, bayram arefesinde, bayram arefesi yirmi yedisindeydi galiba. Bizim sekreter hanım, yeni eleman, bizim ürünleri pek tanımıyor. Herbalife ürünleri almış. Milkshake ve çay. İçmiş, demiş ki bayrama gidiyoruz. Çay kalmasın siz de için. Diğer sekreterlere de ikram etmiş. Efendim Gamze Hanım çay içtikten sonra dedi ki ben çok kötüyüm, ben çok kötüyüm. Ne oluyor? Ne var dedim. Ne oldu? Problem ne? Ya dedim çay getirmiş. Zayıflama çayı. Ben de tadına bakayım dedim. İçtim, çok kötü oldum dedi. Evet. Çok kötü olmuş. Hemen ona <clears throat> yoğurt yemesini, kimyon çayı içmesini, zehirden e, vücudun toksik maddeyi atması için ve aktif karbon kullanmasını vesaire tavsiye ettim. O ben dedi acele gitmem lazım. Eve gitti. Evine gitti dinlenmek için. Ee, bayağı kötü oldu. Aradan birkaç gün geçti. Bayram bitti. Millet işe döndü. Perşembe günü tekrar Herbalife'ın milkshake ve çayını kullanmaya başladı. Öğlen saatleriydi. Baktım mutfağı şeyde, balkonda milkshake, çay bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun? Ha, biraz zayıflamak için diyet ürünleri kullanayım. İyi maşallah, hadi bakalım dedik. Aa, bir de baktım ben oturuyordum ofiste masamda. Hanımefendi hastalanmış. Ondan sonra acil hastane kaldırdı. Tiroid hormonları sıfır düşmüş. Zaten tiroid için e, hap kullanırken bir de bu tiroid hormonlarını tamamen bozmuş. Medilife'a kaldırdılar. Orada serum vermişler. Serumun içinde ilaç katmışlar vesaire. Kendine zor gelmiş. iki üç saat sonra geri döndü. Dedim tehlikeli, bunu niye kullanıyorsun dedim. Ya bir daha kullanmayacağım falan dedi. Bir gün sonra yine kötüleşti. Bana dediler ki nabzını ölç. Bir bak çok kötü oldu. Baktım ki o çok kötü. Gidici yani. Tehlikeli bir durum. Bunu dedim tansiyonla falan düzelecek gibi değil. Acil hastaneye. Hemen taksi çağırıp gönderdik. iki üç saat yine hastanede kaldı. Gözetim denetimde. Tekrar gönderdiler.
Bundan sonra kullanmaz inşallah. Bunun üzerine araştırma yaptım. Dedim ki nedir bu Herbalife? Daha önce Herbalife hakkında çok şey duymuştuk da yani konuya eğilmemiştik. Fakat kendi elemanlarımız da mağdur olunca iyi bir araştırma, detaylı bir araştırma yaptığımda bu ürünü kullananların çok çok mağdur olduklarını gördük. Fakat bazıları da şöyle kullandım iyi geldi, böyle kullandım iyi geldi vesaire vesaire diyorlar. Bakıyorum onların Facebook'unda iyi kullandım, ben şu kadar da kullanıyorum, çocuğum dahi kullanıyor vesaire vesaire diyenlerin e, Facebook'taki hesaplarına bakıyorum. Hepsi Herbalife distribütörü, yani çalışan distribütör, networkçü. Network marketing sisteminde Herbalife'a çalışıyor. Ben çalışanı değilim diyor. E, network'te çalışanıdır. Yani nedir ki? Diğer networkçü nedir? Herbalife ürünlerini alıyor, indirimli satıyor, para kazanıyor, prim kazanıyor. Ha öyle çalışanı, ha böyle çalışanı. Ha böyle kullan tut, ha şöyle kullan tut. <laughs> Herbalife çalışanı diyelim, distribütörüm. Ne fark eder? Distribütörsün, networkçüsün veya elemanısın. Hepsi aynı şey. Oradan para kazanıyor. Orada çalışanların tabii ki negatif yorumları yok. Hepsi şöyle iyi oldum, böyle otuz kilo verdim falan fişman yazıyorlar. <laughs> Vatandaşın da tabii yönlendiriyorlar. Kötü yönlendirme. Ama gerçekleri yazanlar da var. Allah'tan ki. Onlar arada kaynıyor. Çünkü Türkiye'de otuz bine yakın Herbalife distribütörü varmış. Bunların her biri sağda solda durmadan yazı yazıyorlar internet sitelerine. Şöyle iyi olduk, böyle olduk, şu kadar kilo verdik, bu kadar kilo verdik vesaire vesaire. İşte Ronaldo da bizim şeyimiz, onu da bir reklam yapıyor Ronaldo. Fit kalmak kalıyorum Herbalife'le vesaire diyor. Herbalife ürünlerinden kaç milyon dolar almıştır Ronaldo. Bedava yapacak değil ya. Parayı bas, istediğin artiste, mankene istediğin reklamı yaptır. Yani sorun mu? Kaç milyon dolar dönüyor ortada. Evet, yani bizim burada burada bir mağduriyet söz konusu. Onun için buraya değiniyorum. Hiçbir yan etkisi olmayan Efedra'yı herkes tanır, bilir. Yan etkileri de sayılmayacak kadar çok. İnternetten bakabilirsiniz. Yan etkileri. Yani birçok sorunu tetikleyebilir.